Tanrı bizi affetti ama nasıl affetti, ne koşullarda affetti ve affetmesi için neler yapması gerekiyordu? Bu acılı bir hikaye aslında. Bu akşam hissettiğimiz bütün her şey bu hikayeye odaklanmış durumda. Diğer her şey çok güzel, çok iyi ama bu gece, bugün çok acı, acılarla dolu bir gün oldu insanlık tarihi için. Biz burada bu akşam insanlık tarihinin bu en acı olayının nasıl olup da tatlıya bağlandığını, iyiye dönüştüğünü ve zaferle neticelendiğini anlamaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, oğul babaya benzer, babanın suretinde, babanın özelliklerindedir. Ve bizler de onu görmek istiyorsak, yani oğulu görmek istiyorsak ve dolayısıyla Tanrı'yı, babayı anlamak istiyorsak çarmıha bakmalı, çarmıha odaklanmalıyız. Burada Tanrı'nın en yüce niteliklerini görebiliriz. Bu akşam tapınmada defalarca anlatıldığı gibi fedakarlık, karşılıksız vermek, sevgi, merhamet. Bunlar bizim hak etmediğimiz şeylerdi ama Tanrımız bunları bize verdi, bizle paylaştı. Niçin yaptı? Yani Tanrımız tahtında otururken çok mu ihtiyacı vardı bizlere yanında olmamıza? Biz olmasak tahtında yine oturacaktı. Yine hiçbir şey eksik olmayacaktı. Ama bizim her şeyimiz eksik olacaktı. İşte bu karşılıksız sevgi, karşılıksız kurtarma ve affetmedir. Suçlu olduğumuz halde, özümüz bozuk olduğu halde Tanrımız bizi affetti. İşte bunu haçta, çarmıhta görüyoruz. Burada Tanrımızın biricik oğlunu kurban olarak verdik. O bizim kurbanımızdı. Bir Fısıh Bayramı'nda, ki Fısıh Bayramı Yahudilerin kurban bayramıdır. Tıpkı bizim kurban bayramımız gibi Yahudilerin de bir kurban bayramı vardı. Hala da var. Hatta bir tanesi bugün dairede kurban kesmeye çalışmış. Hoş bir arkadaş. Kut Kilisesi'ne ait bir daire varmış Kadıköy'de. Orada ihtiyacı olan insanları konaklatıyorlar. Ben bugün dinledim, sizle paylaşmak istedim. Böyle bir Yahudi Hristiyan, Yahudi asıllı Hristiyan bir kardeşimiz bugün fısıh kuzusunu o kaldığı dairede kesmeye kalkmış. Son anda Vahan kardeşimiz, tanırsınız, onu görmüş ve engellemiş, yapma böyle, binanın içinde olmaz böyle şey diye. Adam meğer ne zamandır orada kuzu besliyormuş bu iş için. Neyse onu götürmüşler, iş tatlıya bağlanmış.
Böyle acılı bir günde bunu da hatırlıyoruz. Yani bu bir kurban bayramı. Fısıh Kurban Bayramı. İşte İsa Mesih'in Yeruşalim'e gelmesindeki amaç bu Fısıh Bayramı'na katılmaktı. Ama İsa Mesih dışında hiç kimse onun neden geldiğini bilmiyordu. Bayram, hep beraber bayram kutlayacağız zannediyorlardı. Birlikte bayram kutlamaya geliyoruz. Oysa İsa Mesih kurban olarak geliyordu ve bunun bilincindeydi. Bu çok acı bir şey. Kendisi kurban olacaktı bu bayram ve onun için kente geliyordu arkadaşlarıyla birlikte. Özellikle yerli kardeşler iyi bilirler. Bu Kurban Bayramı bizlerde bir travmadır. Küçüklükten yaşamışızdır. Böyle zararsız, sevgili bir canlı. Hatta ona bağlanırsınız birkaç gün beslemişseniz. Sonra kurban edilir, ölür çırpınarak ve ben sorgulamayan insan görmedim. Niye böyle? Gerçekten çok fanatiklerin dışında insanlar sorgulardı. Neden böyle? Ya bu olması gerekiyor mu? İlle şart mıydı? Gibi. Aslında şart değil çünkü o kurban, gerçek kurban verilmişti. İşte biz bu akşam burada bunu konuşuyoruz. Gerçek kurbanı, asıl kurbanı konuşuyoruz. Ve bu kurban hikayesi şöyle bağlanır. Koyun kesmeseydik de kendi oğlumuzu mu kesseydik diye. Çünkü Tanrı İbrahim'e dedi ki al oğlunu dağa götür ve onu kurban et benim için. Ve İbrahim bunu yaptı, yapmak üzereydi. Tanrı engel oldu. Tanrı İbrahim'in sadakatini mi sorguluyordu? Tanrı herkesin içinden ne geçeni, ne yapacağını tabii ki biliyor. Ama burada Tanrı'nın asıl sorguladığı şey şuydu. İnsanlar bu en acılı eylemi nasıl karşılayacaklar? Öyle ya, kendi çocuğunu kurban etmek bu kadar acı bir şey. İnsanlar bunu nasıl karşılayabilecekler, nasıl hatırlayacaklardı? Bu bir uyarı oldu insanlığa. Kendi oğlunu götür, kurban et dediğinde Tanrı İbrahim dinledi. Ve herkes kendine şunu sorardı. Hala da soruyordur herhalde. Ya bana dese yapar mıydım, yapabilir miydim diye. Ama Tanrı orada İshak'ı bağışladı. Tanrı bunu niye yaptı? Tanrı işte bir işaret göstermek istedi. Çünkü kendisi bunu yapacaktı. İnsana yaptırmadığı şey kendisini yapacaktı. Tıpkı iyi bir komutan gibi, iyi bir lider gibi. Çünkü iyi bir lider askerin önünde gider her zaman. Ve bir tehlikeye atılacaksa kendisi önce atılır. İyi bir kaptan herkesi kurtarır, gemisiyle birlikte batmayı tercih eder. Burada askerlik yapan yerli kardeşler bilirler. Komutan Önce kendisi yapar eğitimde bir şey. Bir yere atlanacaksa atlar. İşte insan atlayabiliyor. Demek ki sen de atlayabilirsin. Tanrı şükürler olsun bize kendi yaptığı şeyi yaptırtmadı. İbrahim yapmak üzereyken onu durdurdu ama gelecekteki olacak olan şeyi işaret ediyordu. Yani kendi oğlunu kurban edeceğini. Bu açıdan hep sorulmuştur. Tanrı bu kadar zalim mi? Bir insanı oğlunu kesmekle buna yönlendirir mi? Oğlunu kesmekle dener mi diye. Tanrı kendi oğlunu kesti. O yüzden bizler böyle bir şeyle karşılaşmayacağız. Ama bu bizlere Tanrımızın bizler için neler yapabileceğini gösterir. Çünkü Tanrılık vermektir. Tanrılık karşılıksız olarak bir şey beklemeden vermektir. Çünkü İsa Mesih son akşam yemeğinde ekmeği verdi ve kaseyi verdi. Kendi bedenini ve kanını insanlara sundu. Bundan böyle dedi, ben bir daha yemeyeceğim. Ayetleri dinledik. Ama siz yiyeceksiniz ve ben sizde olacağım. Ta ki tekrar geri dönünceye kadar ben sizde kalacağım. Onun için bu benim kanım, bu benim bedenimdir dedi. Şimdi biz o acılı günlere geri dönelim. Biraz önce ayetlerle gördük çok güzel bir şekilde. İsa Mesih Pilatus'un karşısına getirilmişti. Pilatus biliyorsunuz Roma valisiydi ve o zamanlarda Yahudiye bölgesi, Yahudilerin yaşadığı topraklar, bugünkü Filistin civarı Roma'ya aitti. Orada yerel krallar da vardı. Biraz önce dinlediğiniz Herodes gibi. Bunlar bağımsız krallar değildi. Bunlar da Roma'ya bağlıydılar. Vasal deniliyor. Bir çeşit Roma'nın hizmetinde olan krallar. Bir dereceye kadar kral ama gerisi Roma'ya bağlı. Pilatus da Roma'nın valisiydi. Yani Roma adına orada hüküm vermekle görevliydi. Ve Pilatus'un tek düşüncesi vardı. O da şuydu. Aman valiliğim burada devam etsin, bir isyan çıkmasın. Ben görevdeyken bir şey olursa sonra bana sorarlar. Günümüzün emniyet müdürleri gibi, valileri gibi. O da yalnızca kendi kariyerini düşünüyordu. O yüzden İsa'yı aklı yatmasa da, suçlu olduğuna ikna olmasa da ölüme göndermeye o kadar da karşı koymadı. Bir dereceye kadar denedi ama tamamen karşı koymadı. Onun tek düşüncesi düzeni korumaktı. Bu garip ulusun, öyle ya, o Roma'dan gelmişti, bugünkü Amerika gibi, İngiltere gibi gelişmiş bir yerden. Ve burada garip insanlar var, acayip şeyleri tapıyorlar. Onlarla çok uğraşmıyordu. Ne yapmak istediklerini de anlamak istemiyordu. Hiçbir çabası yoktu. Tek düşündüğü Roma'da laf gelmesin. Yani sen işte isyan çıktı, bu olmasın. O zaman tamam ne yapalım işte bir kişi. O da ölecek. Yuhanna 19'a 14'e bir bakalım şimdi. O gün Fısıh Bayramı'nın hazırlık günüydü. Saat 12 sularıydı. Pilatus Yahudilere işte sizin kralınız dedi.
15'e geçiyoruz. Onlar yok et onu, yok et, çarmıha ger diye bağırıştılar. Pilatus kralınızı mı çarmıha gereyim diye sordu. Başkâhinler Sezar'dan başka kralımız yok karşılığını verdiler. 16. 16 yok. <laughs> Çok affedersiniz. Evet, 16 yok. Bizim tek kralımız Sezar'dır. Ondan başkası yok dediler. Şimdi burada insanın nasıl ikiyüzlü olduğunu görüyoruz değil mi? Bu Yahudiler çok da sevmezlerdi Romalıları. Hatta hiç sevmezler. Defalarca ayaklanmışlardı ve onlardan nefret ediyorlardı. Ama burada İsa Mesih onların önüne geldiğinde dediler ki Sezar bizim kralımız, Sezar, biz Sezar'ı istiyoruz. Bu adam tamam onu sen çarmıha gel, biz Sezar'ı istiyoruz. Şimdi burada İngilizlerin bir sözü varmış, onu yeni öğrendim. Bildiğim kötülük daha iyidir bilmediğim kötülükten. Bildikleri kötülük şuydu. Sezar adam yollar, zorla vergi toplar. Ondan sonra baskı yapar, işkence yapar. Kafasına göre insanları çarmıha gerer. Katıdır, acımasızdır ve ellerindeki ekmeği alır, özgürlüklerini alır. Ve ama onlar Sezar'ı tercih ettiler. Çünkü İsa Mesih'ten daha çok korkuyorlardı. Çünkü İsa Mesih gerçekti, ışıktı ve onlar henüz karanlıktaydılar. O yüzden bilmedikleri şey onlara daha korkunç geliyordu. Burada işte ikiyüzlülüğü görüyoruz, nankörlüğü görüyoruz. Oysa daha 2 gün önce İsa Mesih onların arasında dolaşırken öğretmenim, öğretmenim diye peşinden koşuyorlardı. Beni kutsa, beni kutsa lütfen diye. Ve İsa Mesih Yeruşalim'e girerken Hozana diye bağıranlar işte bunlardı. Hozana kurtar, şimdi kurtar anlamına geliyormuş. Bugün öğrendim. Bugün çok şey öğrendim. Bir tanesi 16. ayet olmamalıydı. <laughs> Kurtar bizi, kurtar bizi dedikleri adamı şimdi as onu as, çarmıha gel, yok et, Sezar'a tapıyoruz biz, tamam Sezar bizim kralımız diyorlar. Bu işte insanın gerçekten iki yüzlülüğü, palmiyeler sallayarak, şarkılar söyleyerek karşıladıkları insana şimdi nasıl davranıyorlar? Çünkü karanlık aydınlığı anlayamaz, aydınlıktan hoşlanmaz, aydınlıktan korkar, nefret eder. Çünkü aydınlık geldiğinde artık karanlık olmaz. Karanlık ortadan kalkar. O yüzden karşı çıkıyorlardı ve İsa Mesih Golgota yoluna düştüğü zaman, yani kafatası denilen tepe, Golgota kafatası demek, oraya sırtına çarmıhını yüklediler. Ağır bir çarmıhtı. Bundan çok daha büyük. Bir insanı taşıyacak kadar büyük bir çarmıh. Ona yüklediler sırtına ve alaylarla, küfürlerle onu Çarmıha geleceği, idam edileceği yere doğru sürüyorlardı. Etrafında insanlar vardı, ağlayan kadınlar vardı. Evet, genelde kadınlar ağlıyordu ama erkekler kurtar bizi hocam, kurtar bizi öğretmenim diyenler ortalıkta yoktu. Hatta taş atıyorlardı. Hatta öyle ki İsa Mesih biliyoruz ki körlerin gözünü açtı. Nerede şimdi o gözünü açtığı körler? Belki de gözlerini şu anda taş atmak için kullanıyorlar. İsa'yı gördüler. Yürüttüğü felçliler nerede? Onlar İsa Mesih'i taşlamak için oraya geldiler. Ayaklarını bu iş için kullanıyorlar. İşte böyle garip, acınası, korkunç bir durum söz konusuydu. İkiyüzlülük, nankörlük, yeryüzündeki kötülüğün bütünüyle somutlaştığı ve dünyanın üzerine çöktüğü bir andı o. Karanlık bir andı.
Just that moment of darkness.
Bütün insanlar kötüydü o an için. Çünkü biz de orada olsak deminki ilahide geçtiği gibi acaba biz taş atar mıydık? Bizim içimizde bu kötülük var mı? Bizim içimizde şiddet, nefret var mı? Birisine kızdık mı? Dövecek birisini mi arıyoruz? Nefret edecek, küfür edecek birisini mi arıyoruz? Trafikte sıkıştık, evde kavga ettik, arkadaşımıza küstük, işimiz zarar etti ve çatacak birisini arıyoruz. Oradakiler öyleydi. Zavallının birisi var işte, hiçbir şey yapamaz. O zaman bir taş da ben atayım. Vurun, vurun, öldürün. Böyleydiler. Tamamen nefret, kin dolu. Ve İsa Mesih şunu gördü. Orada yoğunlaşan o kötülük, o kin, o nefret onun üzerine çöküyordu. İsa Mesih duyusal açıdan çok hassastı. Etrafta olup biten düşünceleri, duyguları da anlayabilirdi. Ve o haçını, çarmıhı yüklendiği zaman ona atılan taşlarla maddi bedeni yaralandığı gibi o küfürler, o alaylar, o nefret, o kin, o insanlarda hissettiği karanlık onun içine çöküyordu o anda. O o kadar yoğunlaştı ki nefret, kin İsa Mesih taşıyamadı. Ve o anda yere düştü. Haçıyla birlikte yere yığıldığı andı bu. Manen de hissetti bu kötülüğü ve yükleniyordu üzerine o anda. İşte dayanamadığı an buydu ve Simon'u yanına verdiler haçını taşımak için birlikte. Evet, bu kitlesel psikoz içinde İsa Mesih haça kadar yolculuk etti.
We see the journey that Jesus took to the cross.
Kan revan içinde yorgundu. Aslında İsa Mesih tam 6 kere yargıladıklarını biliyoruz biraz önce geçtiği gibi. Hiçbir suç bulamamışlardı. Ama ondan şu açıdan da nefret ediyor olabilirlerdi.
We were reading earlier.
Yahudilerin kralı bu muydu? Onlar hayal kırıklığına uğramışlardı aslında. Niçin?
Güzel günlere geri dönelim. İyi gün dostu diyoruz biz Türkçe'de. Güzel günlere geri döndüğümüzde şunu görüyoruz. O Zebedi'nin oğulları vardı, Yakup ve Yuhanna. İsa Mesih öğretişte giderken onlar bambaşka bir gelecek bekliyorlardı. Öğretmenimiz, öğretmenimiz bir dileğimiz var dediler yanına yaklaşıp. İsa Mesih de onlara evet dedi, nedir istediğiniz? Ne yapmamı istiyorsunuz sizler için? Öğretmenim, sen bir gün kral olacaksın ya, evet. Biz de senin yanında olacağız mı o zaman? Yanında değil mi? Ben en iyi benim, bak onlar şey. Ben sana daha yakın olacağım değil mi o zaman? Böyleydiler. Yani İsa Mesih eline kılıcı alıp Romalıları kovsaydı, ordular kurup sağa solu yağmalasaydı, Asurlar gibi yıksaydı, bunlar da yağmaya katılacaklardı, zenginleşeceklerdi. İsa Mesih'in yanında havalı birer yiğit olacaklardı. Onların beklediği buydu. Şimdi biraz hayal kırıklığına uğradılar. Böyle zavallı görünümlü bir adam. Hala anlayamamışlardı. Hala İsa Mesih'in yanında onca zaman geçirmelerine rağmen hala ne oluyor ne bitiyor anlayamamışlardı. Dünyasal kral bekliyorlardı. Yiğitler yiğidi, Malkoçoğlu gibi bir şey. Ama işte herkesin taşladığı, küfrettiği bir adam karşıdaki.
Victory in this life.
En yiğitleri Petrus'tu. İsa Mesih ona dedi ki sen beni 3 kere inkar edeceksin ve gördüğümüz gibi küçük kızdan korktu, kaçtı. 3 kere inkar etti. Sonra da ağladı, arkalara saklandı. İsa Mesih çarmıha gerildiğinde herhalde korkudan gelemeyenler de vardır. Gelenler de arkalarda durmuş bakıyorlardı. Tam olarak emin değildiler. Diğerleri de en azgın kitleydi. Taşlayanlar, alay edenler, küfür edenler. İsa Mesih çarmıha gerildiği zaman. Çarmıh, yani imanımızın özü. Şimdi buraya geliyoruz. Çarmıh nedir? Çarmıh bildiğimiz yegane Asur icadı. Asurluların icat ettiği bir işkence ve idam şekliydi. Asur'da başkenti Ninova olan ülke. Ninova'yı hatırlarsınız. Yunus gitmek istemiyordu. Niçin? Onlar bizim düşmanımız. Niye kurtarayım? Tanrı halkının düşmanı diyordu. Yine de Tanrı Ninova'yı kurtardı, Asur'u kurtardı. Asur'da gitti, çarmıhı buldu ve Tanrı'yı çarmıha gerdiler sonra zamanla. Şimdi burada insanlık tarihinin en garip, en gizemli, en çetrefilli işiyle karşılaşıyoruz. Tanrı kendisinin gerileceği tarihin en korkunç işkence aletini icat eden bu halkı kurtarmıştı o gün için. Ve onlar Tanrı'nın halkını sonra gelip esir ettiler. Kuzey Krallığı'nı yıktılar. Burayı biliyoruz.
Bu çelişkiyi nasıl çözecek Tanrı? İşte bunu birazdan göreceğiz. Ama Yahudilerin anlamadığı bir şey vardı o anda hala. Bütün bu olanlar kutsal yazılarda geçen şeylerin birebir gerçekleşmesiydi.
To mention about
Çok eskiden yazılmış olan şeyler gerçekleşiyordu. Örneğin Mezmurlar 22'ye 7.
the Psalms.
Beni gören herkes alay ediyor, sırıtıp baş sallayarak diyorlar ki, sırtını Rab'be dayadı, kurtarsın bakalım onu, madem onu seviyor yardım etsin.
They know that
Hemen hatırlıyoruz değil mi? Az önce geçen ayetlerden Luka'da bunlar yaşandı. Ama bunlar henüz yaşanmamıştı. Yıllar önce yazıldı. Mezmurlar 69'a 20.
fulfilled by Jesus.
Hakaret kalbimi kırdı, dertliyim.
But actually,
Acılarımı paylaşacak birini bekledim, çıkmadı. Avutacak birini aradım, bulamadım. Yiyeceğime zehir kattılar, sirke içirdiler susadığımda. İsa Mesih susayınca biliyorsunuz Romalı askerler ona sirke verdiler, ekşi şarap, sirke içirdiler.
brought my heart.
İsa'dan yıllar önce Davut'un mezmurunda yazıyor. Ve yine Mezmurlar 22'ye 1, demin dinlediğimiz ayetlerin orijinal bir önceki diyeyim, orijinal, hepsi orijinal, bir önceki ifade ediliş tarzı. Tanrım, Tanrım beni neden terk ettin? Niçin bana yardım etmekten, haykırışıma kulak vermekten uzak duruyorsun?
Why have you forsaken me?
Bunu hatırlıyoruz değil mi? Tanrımız İsa Mesih haçın üzerinde can verirken bunu söyleyecekti bu olaydan neredeyse 700 yıl sonra.
Jesus on the cross,
Ve İsa'ya ihanet eden Yahuda, o bile bu manzarayı görünce yüreğinde bir acı hissetti, bir suçluluk hissetti ve gitti Yahudilere, Yahudi önderlerine.
prophecy the betrayal.
Ben pişmanım dedi, suçsuz birini ele verdim. Onlar da bize ne dediler, senin sorunun. Sen paranı aldın, 30 gümüş istemişti.
Wants to give his
30 gümüşünü aldın, ne yaparsan yap, bizim yapacağımız bir şey yok. Ve Yahuda biliyoruz ki kutsal yazılardan, Yeni Ahit'ten 30 gümüşü tapınaktaki bir çömleğe attı ve gitti kendini astı.
money and say, those
İlginç değil mi? Sanki Yeni Ahit gibi ama şimdi Zekeriya'ya gidiyoruz. Zekeriya 11, 12.
into the temple kill himself.
ayet. Onlara uygun görürseniz ücretimi ödeyin. Yoksa boş verin dedim. Onlar da ücret olarak bana 30 gümüş verdiler.
Actually, we read in Zechariah.
Rab bana çömlekçiye at dedi.
Then I said to them,
Böylece bana biçtikleri yüksek değerin karşılığı olan 30 gümüşü alıp Rabbin tapınağındaki çömlekçiye attım.
Then the Lord said to me, throw it to the potter.
30 gümüşe Rabbin satılacağı Bu yazılar, bu olaydan 700 yıl önce yazılmıştı.
The
Ve yazılanlar oluyordu. Zaten İsa Mesih de demişti. Bunlar yazılmış olmasaydı hiçbirini yapamazdınız. Çünkü evrenin yüce yaratıcısıydı aynı zamanda. O izin verdiği için oluyordu.
whole of creation.
Ve Mezmurlar 22:16. Köpekler kuşatıyor beni, kötüler sürüsü çevremi sarıyor, ellerimi ayaklarımı deliyorlar. Bütün kemiklerimi sayar oldum, gözlerini dikmiş bana bakıyorlar. Giysilerimi aralarında paylaşıyor, elbisem için kura çekiyorlar. Evet, İsa Mesih'ten çok çok yüzyıllar önce bunlar yazılmıştı ve olacaklar oluyordu, olması gerekenler oluyordu. Nasıl ki Tanrı çarmıhı bulacak olan Asurluları o gün için kurtardıysa, nasıl ki Ninova'yı yıkmadıysa, işte bu insanları da bunları yapması için izin veriyordu. Çünkü herkes isteyerek veya istemeyerek Tanrı'nın yüce kurtuluş planına bir şekilde hizmet eder. Ama iyilerin yanında, ama kötülerin yanında. Her şey Tanrı'nın çizdiği çerçeve içinde gerçekleşir. İşte bunlar yazılmıştı ve yazılanlar oluyordu. Ve İsa Mesih, sona geliyoruz. Haçın üzerinde, çarmıhın üzerinde can verdi ve perde yukarıdan aşağı yırtıldı. İsa Mesih can verirken tamamlandı demişti ve perde yırtıldı. Perdenin üzerinde gene bugün öğrendiğim iki tane kerub resmi vardı. Büyük bir perdeydi bu. Çok ağır, çok yüksek bir perdeydi. İnsan eliyle yırtılması imkansız derecede kalın ve güçlü bir perdeydi ve perde yukarıdan aşağıya doğru yırtıldı.
When the curtain was torn in
İnsan Aden bahçesinden kovulduktan sonra cennete girmesini engellemek üzere Tanrı'nın bekçi olarak koyduğu keruvların heykelleri vardı. Tasvirleri vardı perdenin üzerinde ve yırtıldı. Melekler artık Tanrı'nın kutsal bahçesini korumayacaktı. Çünkü Tanrı'nın kutsal bahçesi insanlığa açılmıştı. Tanrı'nın kutsal bahçesi artık Tanrı tarafından yukarıdan aşağı, insan eliyle aşağıdan değil yukarıdan aşağı yırtılmış ve Tanrı evini, bahçesini, kalbini insanlara açmıştı. Tanrı bunu niçin yaptı? Tanrı bunu sevdiği için yaptı. Sevgi öyle bir sevgi ki bizim dilimizde tek kelimeyle ifade ediyoruz. Biz sevgi diyoruz. İncil'in yazıldığı dilde bu agape kelimesiyle ifade ediliyor. Yunanca'da sevgiyi ifade etmek için çok değişik kelimeler var. Ben 3 tane örnek vereceğim. Bir tanesi arkadaşınızı seversiniz, çay seversiniz, müzik seversiniz. Bu filos kelimesiyle ifade edilir. Filosofya, bilgelik sevmek buradan gelir. İkincisi eros'tur.
Eros cinsel aşktır. Karşı cinslerin birbirine duyduğu ilgi. Erotik kelimesi buradan gelir. Tanrı'nın bizleri sevmesi agape kelimesiyle ifade edilir ki anlamı karşılıksız fedakarlıkla ve birisini kurtarmak üzere duyulan sevgidir ve ilk kez İncil'lerde kullanılmıştır bu kelime. Diğer kelimeleri kullanmadılar Grekçe'de orijinalini yazarken. İşte Tanrımız bizi niçin sevdi? Onun tahtı eksilmezdi, onun dünyası küçülmezdi, dünyası değişmezdi. Ama bizim çok değişirdi. Onun için Tanrı bizi karşılıksız sevgisiyle, karşılıksız merhametiyle kurtardı ve perdeyi yırttı. Cennet bahçesini koruyan keruvları ortadan kaldırdı. O gün, Adem'in kovulduğu gün oraya koyduğu, elinde ateşli kılıçlarla cennet bahçesini bekleyen keruvları ortadan kaldırdı. Bahçeyi bizlere, insanoğluna tekrar açtı. Çünkü oğulun fedakarlığı ve kurbanlığı ile oldu bu.
They were taken.
Haça çivilenmiş Mesih'i düşünün şimdi. Çarmıhı düşünün ve haça çivilenmiş Mesih'i düşünün. Şöyle.
Let's think about Jesus now, on the cross, bearing the
Bu kollarını açmış birisidir. Sizi kucaklamak üzere hazırdır.
wide.
Tek istediği ona doğru koşmanız, sarılmanız, kucaklamanız, onunla birleşmeniz, bütünleşmenizdir. Bu bile anlamlı bir ölüm şekli. Bunda bile bir çağrı var, bir davet var, bir kucaklama var, sarılma var. İşte gel buraya, ben seninleyim. Öyle ya.
Death on the cross.
Böyle sarılırız. İşte bu Tanrı'nın sevgisi bu kadar yoğun, o kadar alaya, küfüre, nefrete, kine rağmen, onları yüklenmiş olmasına rağmen Tanrımız bizleri akladı ve bize hiçbir kin duymadı. Duyduğu saf ve katıksız sevgiyle bizleri kurtardı. Tamamlandı demişti İsa Mesih son sözü olarak haçın üzerinde. Tamamlandı kelimesi orijinalde, yani İncil'in yazıldığı değil, Grekçe'de tetelestai olarak geçiyor. Tetelestai, borç ödendi anlamında asıl olarak kullanılan bir söz. Hani bizde vergi dairesine gidersiniz, borcu yoktur kağıdı alırsınız. Veya elektriğinizi, suyunuzu kapatmak istiyorsanız önce borcu yoktur kağıdı almanız gerekir. Araba muayeneye girecekse vergi dairesinden borcu yoktur kağıdı almak gerekir. Yani temizsin. Kimse senden bir şey beklemiyor.
Paid it.
Verecek bir şey yok. O zaman senin için işlem yapılır resmi dairede. İşte İsa Mesih'in söylediği söz buydu. Tamamlandı, borç ödendi, bitti. Sizin ödeyeceğiniz hiçbir şey kalmadı. Öyle ki bir restoranda oturursunuz, sonra kalkıp hesabı istersiniz. Hayır, borç yok. Tamamlandı. İşte bu. Bu kadar. İsa Mesih bizlere borcu yoktur kağıdını bıraktı ve göklerdeki yerine çekildi ta ki yerinden gelinceye kadar onu 2 gün sonra göreceğiz. Biz şimdi Daniel 7:13'e gidelim.
Now the prophet Daniel.
Gece görümlerimde insanoğluna benzer birinin göğün bulutlarıyla geldiğini gördüm. Eskiden beri var olanın yanına doğru ilerledi, onun önüne getirildi. Ona egemenlik, yücelik ve krallık verildi. Bütün halklar, uluslar ve her dilden insan ona tapındı. Egemenliği hiç bitmeyecek sonsuz bir egemenlik, krallığı hiç yıkılmayacak bir krallıktır. İsa Mesih'imizin kurduğu bu krallık bizleri de kapsar. Yeryüzü krallıkları bazı insanları kapsar. Onlar iyi olabilir, kötü olabilir ama tanrısal krallık işte buradaki ailemizi kapsar. Ve kralımız İsa Mesih'tir. Onun adına övgüler olsun.